Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda arkadaşımla beraber El Primo oynayacağım. Kısaca bu bir El Primo kasma videosu. Ee, bir iki maç bir maç attıktan sonra da El Primo'nun bir kostümünü alacağım. Aldım daha doğrusu. Onu onu deneyeceğiz. Bu arada siz de alttan kanala like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Şu an dag olduğu için ben şey yapıyorum. Oğlum sen çok kaşınıyorsun ha. Sen çok kaşınıyorsun. Çok kaşınıyorsun ha. Helal. Arkadaşlar bu arada ben de Drago açıyorum. Ya oğlum bir git. Allah'ım yarabbim. Lover misin, Lady misin? Allah bilir. Hayda. Abi sanki yer yarıldı, içine girdiler. Ha şuradalarmış. Ben varmış arkadaşlar, severim. Oğlum sen akşama kadar vursan beni alamazsın ha. Ve oyun bitti. Game over. Arkadaşlar bir, bir el daha atalım, sonra ben kostümü alacağım. Seçeceğim yani. Kostüm öyle çok değerli bir kostüm değil ya. Yettiği kadar. Zaten bana efsanevi star hediyesinden çıktı. Onun videosunu da atmıştım. Oy, bir takımı öldürdü. Sen idare et koçum onu. Ben zikzak yapar alırım da. Oh, fena vuruyorlar abi. Harbi fena vuruyorlar. Oğlum bir de vurabilsiniz.
Ah be. Öldük. Tüh be. Neyse arkadaşlar, ben buradan El Rudo Primo'yu aldım. Hazır verelim. Şöyle. Zaten biliyorsunuz kostümü. Oğlum arkasıyla önü aynı lan. Tövbe tövbe tövbe.
Ready to face the flame.
Evet, mekanik meyze aldı arkadaşım da.
Showtime.
Aa şey, şu an başkan o ya. Aa, hayalet bot mu bu? Oğlum çok iyi mi? Akşam hadi. Oy! Oy! Kaç kişi aldı? Oy! Evet arkadaşlar, görevlerimizi yapıyoruz böylelikle de çok eğlenceli bir mapmiş. Buradan kelleci arkadaşıma selam olsun. Yine dört yükle başladık. Aa, var ya beş saniye bir dakika sürdü abi maç. Ben alamayacağım bu ulti. Boşa kullanma oğlum ultini. Oo adam havada aldı. Hadi Meyze hadi. Al adamı. Aa! Alamadım. Alamadım. Ve bu kadar arkadaşlar.
Çok iyiymiş lan. İki dakikada bitirdik maçı. Maçı iki dakikada bitirdik. Bir şey alsana oğlum. Ha? Ah be öldüm. Kelleci A F K kalma, A F K kalma. Gazlar siz de gidin. Neyse adam ultili de oldu en azından. At ultiyi. Helalsin. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Ha? Ha? Mümkün. Ben sağ sol yapabilirim. Hadi Maisie hadi. Oy. Oy. Ah be. Ah be öldük ya. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videonun anlamını değiştirdim. Arkadaşımla çılgın map oynuyoruz. Evet. El Primo maçı falan değil ya haber. Ne zaman? Aa, özür dilerim. Aa, özür dilerim abi. beş saniye süren mistik savaş. Abi ben yanlışlıkla iki tane ulti aldım ya. Nasıl yaptım ben bunu ya abi? Al onu al. Tamam gel. Abi bak bu map çok iyiymiş ha. Huh. Aa öldüm, çok pis öldüm hem de.
Ah, yine öldük ya. Ve son kez oynayalım arkadaşlar. Orada var ya çok iyiymiş ya. Bu ne abi böyle? Orada çakma hayra vardı galiba. Fırla. Yine öldük. Aa, hiç mi adam öldüremedim ben? Aa, dur bir kere daha oynamamız gerek. Kimi izliyorsun oğlum? Oğlum kimi izliyorsun?
El Primo!
Hadi gel. KELLECİ hadi. Dakika geçiyor.
Go, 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 go!
Hayır. Üzgünüm oğlum. Ben devam edeyim arkadaşlar. Bir adam öldürdükten sonra bırakacağım arkadaşlar.
The show must go on.
Ananı bacını iyi vurdu. Ananın ben ta. Neyse arkadaşlar, videomdan bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.